Ben bilmem eşim bilere katılacağım. Eşinin olmaması...
Ya evlenmeye niyetli sevgililer, sözlüler, nişanlılar da katılabiliyormuş.
Hı. Bunlardan herhangi biri var mı sende?
Halihazırda yok. Ayarlayacağız. Bir kız bulmaya bakıyor karşım. Sözlü izleyeceğiz, yarışacağız, arabayı kırışacağız.
Ya Kardo, <clears throat> hani ben ev kızı falan bakıyorum kafasındaydım ya.
Ya ev kızı bana şart değil, bana her tür olur.
<laughs> Yok yok Kardo, ee, o modele yakın biri geldi benim aklıma. Sesli düşünüyorum şu an.
Kim? Kim karşım?
Ah, bu Nur Hayat.
Olur mu lan o? Allah Allah. Nur Hayat istese araba fabrikasını satın alır. Niye gelsin ki yarışmaya?
Yok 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 senin için değil. Benim kafamdaki bu eski model tipi. Benim için yani. Ne diyorsun?
<laughs> Ya gerizekalı neredeyse inanacaktım lan resmen.
A- ama yani...
Oğlum dur şimdi ya, benim yarışma için acilen kız bulmam lazım.
Çünkü bence o hoş kız yani.
Arabayı kırışırız. Bir günlük iş. Ne diyorsun?
Bende denge yok.
Ha, denge oyunları var değil mi? Bardak dizmece falan.
Öyle değil, dengesizim. Tepem atarsa öteki çiftlere saldırgan olurum, tadı kaçar.
Yok, benim babam kızar.
Yok, benim sevgilim var.
Yok, benim çok param var.
Yok, ben orada yardımcı yönetmenim.
E sen dizide çalışmıyor musun ya?
Beş gün dizi, iki gün yarışma. Para kazanmak zor.
Hop, döndük mü yine yarışmanın önemine?
Yalnız dikkat et, kız gerçekten sevgilin değilse diskalifiye olursunuz.
Vallahi yardımcı olurum. Ama sadece işin parasında da değilim ha. O heyecanı yaşamak da bir şey.
Ya hadi geyiği keselim de. Böyle bir peruk takarsın, gözlük falan, daha hanımefendi böyle. Çünkü İzmir'den annemler falan da göreceği için.
Tamam ayarlarız. Ama anca Selahattin abin okey derse.
<laughs> Sevimli hayalet Casper gibi süzüldüm geldim benim canımsın. <laughs> Bir gün içinde top oynuyorsun, yiyorsun, içiyorsun ve yüzde yirmi beş ihtimalle bedava arabayı alıp geliyorsun ha.
Biz şimdi Bora'yla katılalım mı aşkısı böyle manita olarak?
Katıl. Katılmayan salaktır. Hatta biz de katılalım lan. Yarım günde araba alıyorsun Gülistan. Gülistan bak, şu aralar taşınır taşınmaz mallara en çok ihtiyacımız olan günlerdeyiz. Vallahi bulunmaz fırsat.
Hı-hı.
Ben kocabaş çakaleliler arabasız kaldı. Yarışmadan medet umdular dedirtmem. Bora Bey kimle katılıyormuş ki?
Bir bayan arkadaşıyla.
Ha, aa, dün akşam yanındakiyle mi? Hani Orçun'a falan herkese musallat olan. O bizimkiyle.
Bilmiyorum, ben karışmam. Biz katılalım diyorum. Te, ne zaman Bünyamin dedi, iyi terapisttir dedi. E, oralar benim de canım sıkkın. İki üç kere mi ne gittim.
Ne yani? Bir de doktor muymuş bu?
Yok canım, var ya bu yeni çıkan tipler göbek adından, şeytan tırnağından karakter tahlili yapıyorlar hani. Eski hayatında Kleopatra'ydın, o yüzden sakatat yeme falan diyorlar, o, o tür.
Bana da dedi.
Hı.
Kocanla dedi çık ortaya dedi. İlan et dosta düşmana aşkını dedi. Dedi.
Hı. Kelin ilacı olsa.
Selahattin, biz o yarışmaya katılalım.
Ha.
Vallahi katılalım.
Ha.
Vallahi.
Canımsın benim, canımsın. <laughs> Aferin lan Zerrin. Kedi olalı bir fare tuttun vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk.